Arkadaşlar herkese bol şanslar. Ee, videoyu çok geç yayınlamamın sebebi bütün maçların hani e, nihai şekillenmesinden sonra tercihleri biraz daha şans katarak yapmamdan kaynaklanıyor. Geçen yorumda da arkadaşlar sormuş, e, durumu açıkladım. Çünkü hakim olduğumuz ligler değil, her an değişiklik yaşayabilecek e, takımlardan oluşan listelerden e, toto yapıyoruz. E, bu hafta üç tane iki yüz elli altılık kupon yaptım. Önde gördüğüm tercihleri sizler için yorumlayacağım. Hani kolon şansı yaptım kendime. E, ortak tercihlerim de var kolonlarımda. İlk maçım Tigre. Tigre bütün kuponlarımda ortak tercih bir şeklinde bu maçı bir şekilde alması gerektiğini düşünüyorum. Talleres e, son zamanlarda performans olarak yani sıfıra maçları kitleyebilse bile Tigre'nin burada evinde bir şekilde ilk galibiyetini alabileceğini düşünüyorum. Tigre takım kadro kalitesi olarak Talleres'ten daha üstün. Bu maçla ilgili görüşüm bir maksimum yaşanacak sürprizin sıfır olacak, olabileceğini düşünüyorum. Ben kuponlarımda bir şeklinde yerleştirdim. İsteyen arkadaşlar burada bir sürpriz arayabilir. Yani öyle bir listede öyle bir liste ki e, birden fazla yerde sürpriz arayamıyoruz. Onun için olabildiğince ben kupon miktarımı düşürmeye çalıştım. Kolon şansı şeklinde hafta sonuna e, şansım yaver giderse ilk günden ilk dokuza kitleyebiliriz. İkinci maçım Union Lanús maçı. E, kadro kalitesi olarak Union Lanús'tan çok daha üstün ama işte e, iddia oynayıcıların aklında Lanús'un hani isim olarak daha kalıcı olmasından dolayı e, bir arada ilk üçe oynamasından dolayı Lanús'un çok daha güçlü olduğu e, algısı var. Union'un hafta içi Libertadores Kupası maçı var. Ben bu e, maçla ilgili ortak tercihim bütün kuponlarda bir olacak şeklinde bu kuponda bir sıfır oynamışım. Diğer kuponlarımda bir iki, e, bir de son kuponumda tekten bir şeklinde almışım. Üçüncü maçımız Barracas San Lorenzo maçı. Ee, arkadaşlar bu kupon özelinde bir iki şeklinde oynamışım. Ee, ortak tercihim iki şeklinde. Ben San Lorenzo'yu Barracas'tan e, bir adım önde görüyorum. Dördüncü maçımız Fluminense Corinthians. Corinthians biliyorsunuz sık sık bizi ters köşe yapan bir takım. Pereira'nın Fenerbahçe'de oynattığı futbolu hayal edin. üç e, defans durmadan ileriye dönük bir futbol. Şimdi Fluminense e, en son Juventude'ye karşı oynadığı maçı izledim. Çok belirleyici değildi. E, saha biliyorsunuz bayağı balçık sahası gibiydi. Fluminense'nin burada Corinthians'a karşı bir üstünlüğü olacağını düşünüyorum. Bir de Corinthians'ın hafta içi yine Libertadores Kupası maçı var. Fluminense kuponlarımda bir ortak tercih şeklinde. Bu kupon üzerinde bir oynamışım. Juventus'da Mineiro maçı, Atletico Mineiro maçı. Ee, yine geçtiğimiz hafta bu hafta içi Libertadores maçı vardı. Hafta içi çarşambada Libertadores Kupası maçı var. Juventus'da şimdi normal şartlarda Libertadores Kupası olmazsa ben Atletico Mineiro'yu burada banko alırdım. Tekten banko alırdım. Kadro kalitesi olarak Juventus'un son zamanlardaki kötü performansı puan olarak da Juventus'a yansımış. Ben bu maçta Atletico Mineiro'nun bir şekilde bu maçı alabileceğini düşünüyorum. Bu kupon özelinde iki, e, diğer iki kuponumda maksimum sürprizi sıfırla aramışım. Bir tercihine yer vermemişim. E, Mineiro'nun hafta içi Libertadores Kupası maçına rağmen. Altıncı maçımız Avaí Cuiabá. Şimdi Avai'nin e, istatistiksel olarak evinde oynadığı maçlarda rakiplerine bir üstünlüğü var. Cuiabá son zamanlarda çok kötü. Ligin sonlarında demir atmış, e, galip gelemiyor. Avaí burada mutlak favori gösterilmiş. yüzde elli altı oynanma yüzdesiyle bütün Toto severlerin tercih ettiği bankolardan biri gibi gözüküyor. Ben bu maçta yüzde on yedilik sürprizi olası durumda kuponumda yakalama ihtimalini göz önünde bulundurarak sürprizi iki ile aradım. Avai'nin yenmesi normal sonuç. E, Cuiaba'nın sürpriz yapması da e, bence normal sonuç. Çünkü iki denk takımın müsabakası. Son zamanlarda çok kötü giden Cuiaba'nın burada herkesi terste bırakmayacağı, yani bir kesinliği yok bunun. Avai normal sonuç bir. Sürprizi iki ile aradım. Ortak tercihim e, diğer kuponlarımda bir şeklinde. Helsinki kupon maçı. Şimdi bu maçta ortak tercihim yok. İlk kuponumda bir sıfır, ikinci kuponumda sıfır iki, üçüncü kuponumda bir şeklinde yerleştirmişim. Aslında ortak tercihim sıfır olarak yerleştirilmiş ilk iki kuponda. Şimdi Helsinki son zamanlarda yine performans olarak kötü biliyorsunuz. İki hafta önce Toto'ya ilk maç olarak yerleştirmişlerdi. Oulu'ya karşı pozisyona girmeden sahada mağlubiyetle ayrıldı. E, aralarındaki maça baktığımızda kuponla oynanan aralarındaki maçlarda beraberliğin ağırlıklı olduğu sonuçlarla karşı karşıya kalıyoruz. Burada ortak tercihi sıfır olarak alabilirsiniz. Ben Helsinki'nin bir şekilde reaksiyon göstereceğini, yani evinde oynadığından dolayı reaksiyon göstereceğini düşünüyorum. Kuponda öyle boş takım değil. Yani bu maçın e, tercihini size bırakıyorum. Ben bu maçı sıfır olarak görüyorum aslında. E, Helsinki'nin evinde oynamasından dolayı biraz Helsinki'ye diğer kuponlarında şans verdim. Ya yazı tura maçı e, gibi düşünebilirsiniz. sekizinci maçımız Oulu Vaasan P C.
Şimdi arkadaşlar bu maçı ilk etapta ben bir şeklinde yerleştirmiştim. Onun son zamanlardaki performansını göz önünde bulundurarak. E, V P S'nin ise deplasmanda bu kadar iyi olduğunu istatistiklere baktıktan sonra fark ettim. Oulu'ya burada e, evinde oynamasından dolayı e, Oulu'yu bir adım önde görüyorum. Ortak tercihim bir olacak şekilde ilk kuponumda bir sıfır, diğer kuponlarımda değişik varyasyonlar aradığım maçlardan biri. Oulu'yu bir adım önde görüyorum. Burada sürprizin sıfırmış gibi durduğunu da düşünüyorum. sekizinci maçım Oulu Vas V S P maçı bir sıfır şeklinde. Lahti Inter Türkiye. Arkadaşlar ben bu maçın içinde hiç çıkamadım. Direkt beraberliği saf dışı bırakarak bir iki şeklinde yerleştirdim. En son oynadıkları maçların istatistikleri belirleyici değil. Erken dakikalarda kırmızı kart vardı. Aralarında oynadıkları maçlarda genellikle bir takımın yendiğini görüyoruz. Ben bir iki şeklinde kuponumu yerleştirdim. Şu an oynama yüzdeleri yüzde yirmi dört kırk bir şeklinde. Beraberliğe yüzde otuz dört ortalama favori olarak gösterilmiş beraberlik burada. Siz bu maçı yine ayrı değerlendirip kuponlarınıza yerleştirebilirsiniz. onuncu maçım Sligo Rovers Shelbourne maçı. Daha önceleri takip ettiğim, sevdiğim liglerden biriydi. Son zamanlarda bakmaya fırsat bulamadım. Yayın akışı olmadığından dolayı özellikle bu liglere bahis almamaya başladım. Şimdi burada Sligo Rovers'ı ben bir adım önde görüyorum. Aralarında oynadığı, oynadıkları son iki maça kadar Sligo Rovers'in Shelbourne'a karşı mutlak üstünlüğü var. Aralarında oynadığı maçların tamamında yanlış hatırlamıyorsam beraberlik yok. İki takımdan biri sahadan galibiyetle ayrılabiliyor. Ee, ortak tercihim bir olacak şekilde bu kupon özelinde bir iki, diğer kuponlarda yine değişik varyasyonlar yaptığım maçlardan biri daha. Varsberg Varnamo maçı. Ee, Varsberg Varnamo yine aralarında oynadığı maçlarda yakın sürede daha doğrusu e, Varnamo'nun Varsberg'e üstünlüğü yok. Bu yakın sürede dediğimde aralarındaki son maçlar e, ikinci ligdeyken. Burada yine Varsberg'in ev sahibi olmasından dolayı ortak tercihim yani ikisi denk takım. Ev sahibi olduğundan dolayı Varsberg ortak tercihim bir şeklinde bu kupon özelinde bir sıfır, diğer kuponlarımda, kuponlarımda değişik varyasyonlar yaptım. otuz ikilik on altılık oynadığım kuponlar da var. Hepsini yorumlamaya kalksam bayağı ortalık karışır. Size dediğim gibi e, kupon şansı yapıyorum kendime. on ikinci maçım Häcken Elfsborg maçı. Yani Häcken en son e, geçtiğimiz hafta Hammarby deplasmanındaydı. Ortak tercihimiz sıfırdı. O geldi ama diğer maçlarımız oturmadı. Güzel de ikramiye vermiş geçtiğimiz hafta. Ben burada Häcken'in Elfsborg'a karşı hata yapmayacağını, kendi seyircisi önünde zor da olsa galip gelebileceğini düşünüyorum. Ortak tercihim bir, ikinci kuponumda da bir, son kuponumda bir sıfır tercihini yerleştirmişim. Yani burada ikiye hiçbir yerde şans tanımamışım. on üçüncü maçımız Norrköping Sirius maçı.
Sürpriz aramak için üzerinde çok durduğum bir maç. Ortak tercihim bir şeklinde bu kupon özelinde bir yerleştirmişim. Ee, diğer kuponlarında Sirius'un yüzde on dörtlük hani muhtemel bir sürpriz yapmasını göz önünde bulundurarak diğer kuponlarımda bir e, deneme yaptım. Normal sonucu maçın Norrköping'in e, Sirius'u ya rahat yenmesi ama şimdi Sirius'un e, gol atmasından dolayı rakip gözetmeksizin birden fazla gol atabilen takımlardan biri Sirius. Onun için hani burada bir sürpriz yapma ihtimalini göz önünde bulundurdum ben. Norrköping'in yenmesi normal sonuç. on dördüncü maçımız Jerv Haugesund. Ee, Jerv bildiğiniz üzere e, çok pasif forvetlere sahip. Haugesund da geçtiğimiz hafta Viking'e karşı oynadığı maçta iki kere geriye düşmesine rağmen Viking'in kırmızı kart yedikten sonra yani sahadan sildi diyebiliriz. dört ikilik bir e, net bir skorla galip gelebildi. Haugesund orta sıraların müdavimlerinden olan bir takım. Jerv geçtiğimiz yıl e, lige çıktı. E, birinci lige de şu an adapte olmamış gibi gözüküyor. Ama sürpriz yapma potansiyeli var mı? Bence var. Haugesund e, son üç maçında goller atıyor. Yani bir şekilde puan alabiliyor. üç puanlık serileri yok. Yakın sürede sadece birkaç galibiyeti var. Burada ben Haugesund'u bir adım önde görüyorum. Muhtemel sürprizi de bir şeklinde arıyorum. Şimdi arkadaşlar genellikle e, dikkatinizi çekmiştir. Sıfır sürprizlerine fazla yer vermemişim. Hani geçtiğimiz hafta bol sıfırlı, geçtiğimiz haftalarda bol sıfırlı listeler olmasından dolayı e, özellikle şimdi e, takım galibiyetlerine yöneliyorum. Umarım oynadığımız gibi gelir. Son maçımız e, Odds Bodo Glimt. Ortak tercihim iki olacak şekilde kuponlarımı yerleştirmişim. Sebebi de Bodo Glimt'in son zamanlarda oynadığı maçlarda net skorlarla sahadan ayrılması. Yani gol atıp gol yememesi. Odds e, aralarında oynadıkları maçta Bodo Glimt'e yakın sürede bir üstünlük sağlayabilmiş. Bu maçta listenin de kötü olmasından dolayı bazı yerlerde risk almamıza mecbur kalıyoruz. Onun için ben bu maçta temenni olarak Bodo Glimt'i önde görüyorum. Direkt iki şeklinde bu kuponda yerleştiriyorum. Diğer kuponlarımda yine değişik varyasyonlarım var. Arkadaşlar şu an kupon iki yüz elli altı T L. Buralardan herhangi bir tercih çıkarmaya kalkarsanız ciddi anlamda hani bir zorluk yaşıyorum. Mesela Helsinki bir ya da sıfır Ben bu kupon üzerinde bir sıfır şeklinde yerleştirmişim. Ee, hani biraz baktıktan sonra şansınızı bir ya da sıfır üzerinde deneyebilirsiniz. Özellikle düşük bütçeye oynayan arkadaşlar. Oulu V S P maçı mesela direkt bir şeklinde yine şansını orada deneyebilirler. Yani Oulu'nun sıfır kalma ihtimali de var. E, ve V P S'nin de deplasmanda yaptığı enteresan şeyler de var. Onları da göz önünde bulundurmak lazım. Liste tamamıyla çok zor liste. Oynadığımız gibi gelmesi durumunda zaten mutlak favorileri kuponlarımıza yerleştirmişiz. Ciddi bir para da vereceğini düşünmüyorum. Hani oynadığımız gibi gelirse eğer bir altmış altmış beş bin, yetmiş bin gibi bir para dağıtacağını düşünüyorum. Arkadaşlar şansımız bol olsun. Umarım oynadığımız gibi gelir. Herkese bol şanslar.